Ben OSKA İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Osman Kaygın. otuz yıldan fazladır inşaat sektöründeyiz. Baydoor'un ilk kurulduğu günden itibaren Baydoor'la çalışıyoruz. Kaliteden taviz vermediler. Çalışmaktan taviz vermediler. En basit bir ambalajlamaya kadar özenle, hassasiyetle üzerinde durdular. Bugün şu anda yurt dışı projemizde geçen ayki gönderdiğimiz ürünlerde dahi bir tanesinde dahi çizilme, kırılma olmadan yerine gidip orada montajını gerçekleştirdiler. Gelecek hafta bizim Marmara Bölge Müdürlüğü'nde ve Ege Bölge Müdürlüğü'ndeki imalatlarımız için malzemeler gidecek ve gidip yerlerinde montaj yapacaklar. Ve hiçbir şüphemiz yok ki ne Baydoor'un kalitesinden taviz versin. Yenilikçiler sürekli teknolojiyi takip ediyorlar. Makine parkımızı daha nasıl yenileyerekten, daha kaliteli bir ürüne nasıl ulaşırız diyerekten mücadele veriyorlar. E o zaman böyle bir firmayı desteklemekten başka bize düşen bir şey yok. Niye? Biz de başımız rahat. Bu konuda bir endişemiz yok. Mobilya işi gereği kadar ilgi ve alakayla yerine montajı yapılacaktır. Biz diğer işlerimize bakıyoruz o zaman. BAYDOOR bir marka. Böyle bir markayla çalışma, çalıştığım için de huzurluyum, rahatım. Hiçbir endişe taşımıyorum ve bunu da herkese kesinlikle tavsiye ediyorum.